Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle canlıların temel bileşenleri konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk etapta bunları bir gruplandıralım. Canlıların yapısında bulunan temel bileşikler kaça ayrılıyor? Bunlara birlikte bakalım. Bir, inorganik bileşikler ve organik bileşikler olmak üzere biz bunu iki grupta inceleyeceğiz. İnorganik bileşiklerimiz kimler? Su, asit, baz, tuz ve mineraller olmak üzere. İnorganik bileşik ve organik bileşik olarak neden iki farklı grupta inceliyoruz biz bunu? İnorganik bileşiklerin yapısında arkadaşlar karbon, hidrojen, oksijen atomunun üçünü birden bulunduramadığı için farklı grupta inceliyoruz. Aynı zamanda inorganik bileşikler vücutta sentezlenemiyorlar ve dışarıdan hazır alınmak zorundadırlar. Organik bileşikler ise arkadaşlar karbon, hidrojen, oksijen elementlerini bir arada bulundurabiliyorlar. Vücutta sentezlenebiliyorlar. Bu nedenle iki grupta inceliyoruz. Organik bileşikleri de başlıklar halinde sıralayalım. Daha sonraki ilerleyen videolarda bunlara tekrar tekrar değinelim. Organik bileşikler karbonhidratlar, yağlar, diğer bir adıyla lipidler, proteinler, enzimler, hormonlar, vitaminler, nükleik asitler ve ATP olarak bunları gruplandırdık. Şimdi inorganik bileşiklerin özelliklerine tekrardan bakalım. Ne demiştik? Karbon, hidrojen, oksijen atomlarını ne yapamayacaklardı bunlar? Bir arada bulunduramazlardı. Canlı tarafından sentezlenemiyorlardı. Dışarıdan nasıl alıyorduk biz bunları? Hazır olarak alacağız. Bunların çok önemli bir görevi var arkadaşlar. Vücutta ne görevi görüyorlar? Düzenleyici olarak görev yapıyorlar. Aynı zamanda bunlar sindirime uğramayacaklar arkadaşlar. Enzimlerin yapısına nasıl katılacaklar? Kofaktör olarak. Kimler kofaktör olarak katılır enzimlerin yapısına? Mineraller. Aynı zamanda sindirime uğramazlar dedik ve bunlardan enerji elde edilmede kullanılmıyorlar. Enerji elde etmek için kullanılmazlar inorganik bileşikler. Hemen birinci inorganik bileşiğimizden başlayalım. Su. Su biliyorsunuz ki olmazsa olmazımız, canlı vücudunda en çok bulunan bileşik, hayatsal faaliyetlerimizi düzenleyen bir inorganik madde. Aynı zamanda iyi bir çözücü, vücut ısısını ayarlar. Nasıl ayarlar? Mesela çok sıcak havalarda terlememiz vücut ısısını bir dengede tutmaya çalışıyor. O nedenle terleyerek Bunu sağlamış oluyor. Özgül ısısı yüksektir. Su moleküllerini bir arada tutan hidrojen bağlarının etkisiyle oluşan kuvvete biz kohezyon kuvveti diyeceğiz. Ne demek bu kohezyon kuvveti? Şöyle bir ağacımız olsun arkadaşlar. Ağacın köklerinden aldığı suyu yukarılara kadar iletmesini sağlayan kuvvete biz ne diyeceğiz? Kohezyon kuvveti diyeceğiz. Aynı zamanda suyun başka moleküllere tutunmasına da ne diyeceğiz arkadaşlar? Adezyon kuvveti diyeceğiz. Kohezyon ve adezyon kuvveti önemlidir. Adezyonda nedir? Mesela elimizde bir şişede su olsun. Su damlacıklarının şişede böyle nokta nokta yapışıp kalması buna örnek olarak verilebilir. Asit ve bazlarla devam edelim. Asit ve bazları ortaokul düzeyinde işleyeceğiz. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğiz. Çünkü buradan çok fazla soru gelmiyor ve aynı zamanda kolay bir konu. Asitlerle başlayalım arkadaşlar. Suda çözündüğünde suya hidrojen iyonu verebilen maddelere ben ne diyeceğim? Asit diyeceğim. Asitlerin tatlarına baktığımızda mesela limondan aklımızda kalabilir. Genellikle tatları nedir? Ekşidir. Yine asitlere baktığımızda mavi turnusol kağıdının rengini neye dönüştürürler asitler? Kırmızıya dönüştürürler. Bazlarla devam edelim. Bazlar suda çözündüğünde suya ne iyonu verecek? OH iyonu verirler. Genellikle tatları acıdır. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye boyar. Şu şekilde aklımıza kalabilir. Anneler kızartır. O nedenle asitler turnusol kağıdının rengini neye dönüştürüyor? Kırmızıya. Babalar morartır. Aklımıza mavi renk gelsin. Bu da neye dönüştürmüş olacak? Maviye dönüştürmüş olacak. Bir pH metremiz var arkadaşlar. Yani maddelerin asitlik ve bazik olma özelliklerini gösteren bir cetvel. Şimdi 0 ile 14 aralığında bir cetvel bu. 7'yi biz nötr olarak kabul ediyoruz. 0 ile 7 arasını bakın kırmızıya boyadım. 7 ile 14 arasında maviye boyadım. Demek ki 7'den 0'a gidildikçe asitlik kuvveti ne olacak? Artacak. Yani 0 ile 7 aralığı bana neyi verecek? Asit olduğunu verecek. 7 ila 14 aralığı da o maddenin bazik özellik gösterdiğini gösterecek. Bazik özellik verdiğini gösterecek. Şimdi 7'den 0'a kadar gidiyorsam 0'a doğru bu asitin kuvveti artacak. Mesela aklımıza kim gelebilir? Hidroklorik asit gelebilir.
7'den 14'e doğru bazik özellik artacaktı. Kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksit aklımıza gelebilir. Şimdi tuzlara bakalım arkadaşlar. Tuz asit bazların birleşmesi sonucu meydana gelir. Ve bunun sonucunda da ne açığa çıkar? Su. Şimdi kuvvetli asidimiz olan hidroklorik asidi yazabilirim. Baz olan bazımız kimdi? Kuvvetli baz. Sodyum hidroksitti. Bunlar bir araya gelip tuzu oluşturdu. Sofra tuzu dediğimiz NaCl artı H2O meydana gelmiş oldu. Bu kadarını bilmemiz yeterli bizler için. Minerallerle devam edelim arkadaşlar. Mineraller şunlar önemli. Bazı enzimlerin, hormonların, vitaminlerin yapısına katılırlar. Vücut sıvılarının ozmotik basıncını dengelerler. Sorularda gelebiliyor bu. Vücut sıvılarının ozmotik basıncını ne yapıyor bunlar? Dengeliyorlar. Fazla veya eksik alındıklarında çeşitli hastalıklara neden olabiliyorlar. Bu çok önemli. Fazla da almayacağız, az da almayacağız. Minerallerin vücuttaki en önemli görevlerinden biri de düzenleyici olarak ne yapacak bunlar? Görev yapacaklar. Ama şunu da karıştırmayalım. Mineraller kesinlikle enerji vermiyorlar ve sindirime uğramıyorlar. Bunlara dikkat edelim. Belli başlı minerallerin eksikliğinde meydana gelen rahatsızlıklardan bahsedelim arkadaşlar. Kalsiyumla başlayalım. Kalsiyum biliyorsunuz ki kan, kas, kemik için gerekli bir mineraldir. Eksikliğinde yaşlılarda osteoporoz sorularda karşımıza çıkar. Çocuklarda ise raşitizm rahatsızlığına neden olur. Demir denilince aklımıza tabii ki ne gelecek? Kan gelecek. O nedenle demir eksikliğinde yeterli miktarda vücuda demir alınmadığında eksikliğinde ne meydana gelmiş olacak? Kansızlık meydana gelmiş olacak. Yine solunum enzimlerinin yapısında da biliyorsunuz ki demir bulunuyor. Fosfora bakalım arkadaşlar. Fosfor yine önemli bir mineraldir. Çünkü nükleik asit dediğimiz yapılara katılıyor. Kimdir bu nükleik asitler? RNA, DNA. Bunların yapısına katılır ve aynı zamanda ATP'nin yapısında da bulunur. Magnezyuma bakalım arkadaşlar. Magnezyumu yeterli almadığımızda vücudumuzda çeşitli yerlerde kramplar meydana gelir. Magnezyumun yine görevi enzim çalışmasını sağlar, kemik sertleşmesini sağlar ve sinirsel fonksiyonları magnezyum ne yapacaktır? Düzenleyecektir. Bunları bilelim. Şimdi organik bileşiklerden ilki olan karbonhidratlarla başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki karbonhidratlar büyük moleküller. O nedenle bunların monomerleri olacak.
Bunların özelliklerinden bahsedeceğiz. Ancak bu özelliklere geçmeden önce karbonhidratları gruplandıralım. Yani karbonhidratlar kaça ayrılır? 3'e ayrılırlar. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler olmak üzere. Mono tek demek, di çift demek, poli ise çok demek. Sakkarit şeker anlamına geliyor arkadaşlar. O zaman monosakkaritleri ne diyebilirim ben? Tek şekerliler, çift şekerliler ve çok şekerliler adını verebilirim. Şimdi monosakkaritlerin özellikleriyle başlayalım. Birinci karbonhidrat türü olan monosakkaritlerin özellikleriyle başlayalım. Bu monosakkaritler arkadaşlar yapılarındaki karbon sayılarına göre gruplandırılabilirler. Mesela ne demek istiyorum burada? İki gruba ayrılmış 5 karbonlular ve 6 karbonlular. 5 Latince'de penta anlamına geldiği için burada 5 karbonluları biz pentozlar olarak isimlendireceğiz. Pentozlarda arkadaşlar riboz ve deoksiriboz olarak iki grupta inceleyeceğiz. İlerleyen zamanlarda yine karşımıza çıktığında yeri geldikçe ifade edeceğiz. Riboz kimin şekeridir arkadaşlar? RNA'nın, deoksiriboz ise DNA'nın şekeri olarak bilinir. Altı karbonlulara bakalım arkadaşlar. Altı karbonlularda 3 grupta inceliyoruz biz bunu. Glikoz. Glikoz biliyorsunuz ki ne şekeri olarak bilinir? Kan şekeri. Aynı zamanda bazı sorularda üzüm şekeri olarak da karşımıza gelebilir. Fruktoz meyve şekeridir. Galaktoz şuradaki laktozdan aklımızda kalabilir. Ne şekeri anlamına geliyor? Süt şekeri anlamına geliyor. Disakkaritlere bakalım arkadaşlar. Disakkarit iki monosakkaritin birleşmesiyle oluşuyor. Yani şurada altı karbonlularımız vardı. Bunları sırasıyla yazalım. Glikoz, fruktoz ve galaktoz. Bunlara birer tane daha ben ne ekliyorum? Glikoz ekliyorum. İki tane glikozun bir araya gelmesiyle oluşan yapı maltoz ve bunun sonucunda ne açığa çıkıyor? Su. Glikozla fruktozun bir araya gelmesiyle sükroz oluşuyor. Glikoz artı galaktoz da neyi oluşturuyor arkadaşlar? Laktozu oluşturuyor. Bunları boşluk doldurma şeklinde kendinize yazıp doldurabilirsiniz. Baktığımızda iki tane küçük molekül bir araya gelip büyük molekülü oluşturmuşsa bu nasıl bir reaksiyondu arkadaşlar? Geçen derste söylemiştik. Anabolik reaksiyondur diyeceğiz. Şimdi karbonhidratlardan üçüncüsü olan polisakkaritlerle devam edelim. Polisakkaritleri biz iki grupta inceleyeceğiz. Deposal mı yoksa yapısal mı? Bunlara dikkat edeceğiz. Eğer depo ediliyorsa deposal polisakkarit diyeceğiz. Eğer yapıya katılıyorsa da yapısal polisakkarit adını vereceğiz. Depo polisakkaritlerimiz kimler arkadaşlar? Nişasta ve glikojen. Biliyorsunuz ki nişasta bitkisel kökenlidir değil mi? Yani bitkilerin depo haline biz ne diyoruz? Nişasta diyoruz. Glikojen ise bakterilerin depo hali olabilir, mantarların ve aynı zamanda hayvanların depo haline biz Glikojen diyeceğiz. Yapısal polisakkaritlere baktığımızda arkadaşlar bunlar yapıya katılan polisakkaritlerdir. Yani mesela bildiğimiz polisakkaritler, yapısal olan polisakkaritlerimiz kimler? Selüloz ve kitin. Selüloz biliyorsunuz ki bitkilerin hücre duvarının yapısına katılır. Kitin ise böceklerin kabuğunu oluşturur ve aynı zamanda mantarların yapısına katılır. Şimdi burada kafanızı karıştıracak bir durum oluşmuş olabilir. Mantar hem burada var hem de burada var. Mantarların yapısal polisakkariti evet kitindir. Ancak buradaki mantarların depo polisakkaritidir. Buna dikkat edelim. Yağlarla devam edelim arkadaşlar. Yağlar yapılarında karbon, hidrojen, oksijen elementlerini bulunduracak. Bazı çeşitlerinde azot ve fosfor bulunur. Yağlara baktığımda sindirilmeden hücre zarından geçemezler. Biliyorsunuz ki bunlar büyük moleküller. Monomerleri bizim için önemli. Monomerlerine yağ asitleri veya gliserol adını vereceğiz. Yağların canlılardaki kullanım amaçları farklı olabilirler. Farklı amaçlarla depolanabilirler. Mesela göçmen kuşlarına baktığımızda göçmen kuşları biliyorsunuz ki belirli bir yerden bir yere göç etmek zorundadır. O nedenle daha fazla enerjiye ihtiyaç duyacak ve aynı zamanda bu kuşun daha hafif olmasını sağlayacak kullanılan yağ. Soğuk ortamlarda yaşayan hayvanlarda ise bu neyi sağlar? Isı yalıtımını sağlamış olacak. Monomerlerine yağ asitleri ve gliserol demiştik değil mi? Monomer nedir? Onun en küçük yapısıdır arkadaşlar. Ve monomerleri bir arada tutan bağlar bulunur. Bu bağlara da biz ne diyeceğiz? Ester bağı adını vereceğiz. Şimdi şurada şuna dikkat edelim. Yağlar ikinci dereceden enerji vericidirler. Karbonhidrat ve proteinlerden daha fazla enerji verirler ancak ikinci sırada kullanılırlar. Neden? Çünkü yağların yıkımı daha zordur. O nedenle ikinci sırada kullanılırlar arkadaşlar. Yapı ve görevlerine göre biz yağları 3 grupta inceleyeceğiz. Kimdir bu yağlar? Trigliseritler, nötral yağlar ya da şu şekilde düşünebiliriz. Hayvanlardaki yağın depo şekli olarak bilebiliriz. İkincisi fosfolipitler. Fosfolipitler biliyorsunuz ki hücre zarının yapısına katılırlar. Steroidler de bazı hormonların yapısına katılırlar. Bunları başlıklar halinde inceleyelim. Şimdi trigliseritlerle başlayalım arkadaşlar. Ne demiştik? Hayvanlardaki yağın depo şeklinde trigliseritler demiştik. Tri 3 anlamına geliyor. 3 tane yağ asidinin bir gliserol ile birleşmesiyle bir trigliserit meydana gelecek ve kaç tane yağ asidim varsa o kadar da su açığa çıkmış olacak.
Hazır burada yağ asidinden bahsetmişken yağ asidi çeşitlerine de değinelim. Yağ asidi çeşitlerini iki şekilde göreceğiz arkadaşlar. Doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleri olmak üzere. Doymuş ve doymamış ne anlama gelebilir? Doymuş yağ asitleri arkadaşlar karbonları arasında tekli bağ bulunduracak. Yani ne demek istiyorum? Karbon elementi hidrojence doymuş olacak. Bakın kaç tane bağ var? Bir tane var. Doymamış yağ asitleri karbon atomları arasında ikili bağ var. Gördüğünüz gibi bir bağ boşta kaldı. Bu nedenle doymamış yağ asitleri hidrojence doymamıştır. Şimdi doymuş yağ asitlerine baktığımda oda sıcaklığında ne halinde bulunur? Katı halde bulunur. Örnek olarak kimi verebilirim? Tereyağı, kuyruk yağını verebilirim. Peki margarini burada örnek verebilir miyim? Hayır, margarin bir bitkisel yağdır ve bu özel ortamlarda, özel şekillerde katı hale getirilmiştir. Bunu karıştırmayalım, buna dikkat edelim. Doymamış yağ asitleri ise arkadaşlar oda sıcaklığında ne halde bulunacak? Bunlar sıvı halde bulunacak. Buna örnek olarak bitkisel yağlardan bahsedebilirim. Kimdir bunlar? Ayçiçek yağı ve zeytinyağı örneğini verebiliriz. Şimdi yağların ikincisi olan fosfolipitlerle devam edelim. Fosfolipitler de arkadaşlar bir tane gliserol, iki yağ asidi ve bir fosfattan oluşurlar. Hücre zarının yapısına katılacak. Bu çok çok önemli. Demek ki fosfolipitler ne oluyor arkadaşlar? Hücre zarının yapısına katılıyor ve aynı zamanda hücreye yapıcı, onarıcı görev kazandırıyor ve hücrenin akıcılık özelliği de kazanmasını sağlıyor. Steroidlere baktığımızda arkadaşlar steroidler monomer yapılı yağlardır. Bunu bilelim. Bazı hormonların yapısına katılacaklar. Bu da çok önemli sorularda karşımıza gelebiliyor. Kolesterol steroid yapılı bir yağdır. Bunu da bilelim. Proteinler yapılarında yine bunların karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunacak arkadaşlar. Tabii ki karbon, hidrojen, oksijen diğer organik moleküllerin yapısında, bileşiklerin yapısında bulunuyor ama azot buna özgü bir şey. Proteinlerin yapısında ne bulunuyor? Azot bulunur. Bazı çeşitlerinde ise kükürt bulunur. Azota dikkat edelim arkadaşlar. Yine proteinler 3. derecede ne yaparlar? Enerji verirler. 3. derecede enerji vericidirler. Kimlerden fazla? Karbonhidratlardan fazla, ancak yağlardan az olarak enerji verirler. Ama 3. sırada kullanılırlar. Neden? Çünkü proteinler biliyorsunuz ki yapıya katılırlar.
Monomerlerine proteinlerin ne diyeceğiz? En küçük yapısına amino asit diyeceğiz. Amino asitleri birbirine bağlayan bağ ise arkadaşlar peptit bağ adını vereceğiz. Şimdi burada n tane amino asitin bir araya gelmesiyle protein oluşacak ve bunun sonucunda da n-1 tane su açığa çıkmış olacak. Şimdi amino asitlerin proteinlerin en küçük yapısı olan amino asitlerin yapısına birlikte bakalım. Şimdi amino asit dediğimiz şey arkadaşlar buraya da yazdım. Bir karboksil gruptan oluşacak, bir amino grubundan oluşacak, bir de değişken dediğim radikal gruptan oluşacak. Şimdi bu radikal grup aslında onun yapısının farklı olmasını sağlamış olacak. Şimdi proteinler biliyorsunuz ki yapıya katılıyor ve bu nedenle canlılar için çok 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 önemli sorularda bunlar gelebiliyor. Lütfen buraya dikkat edelim. Şimdi enzim ve hormonların yapısına katılır dedik. Bağışıklığın sağlanmasında görev alıyor. Yine doku onarımında görev alıyor. Şu şekilde düşünelim, yeteri kadar proteinle beslenmediğimizde yaralarımızın geç onarıldığını fark ediyoruz. Neden? Çünkü doku onarımında görev alıyor proteinler. Hemoglobinin taşınmasında görev alıyor yine. Hemoglobin neydi? Kanda bulunuyordu değil mi? Kas kasılmasında görev alıyordu. Hangi şeylerden bahsediyorum? Aktin ve miyozinden bahsediyorum. Yine bazen sorularda karşımıza çıkıyor. Sil ve kamçılar protein yapılıdır arkadaşlar. Bunları da bilelim. Bu da sorularda karşımıza gelebiliyor bazı yayınlarda. Proteinlerin birbirinden farklı olma sebepleri sizce ne olabilir? Biliyorsunuz ki proteinlerin en küçük yapı birimi neydi? Amino asitti değil mi? Amino asitin sayısının farklı olması, sırasının farklı olması ve çeşidinin farklı olması proteinlerin birbirinden farklı olmasına neden oluyor.